Veda konuşması bile olmadan biten sevdalar tanıdım. Bazıları var, kırgın bıraktıkları, sarılmaya en çok ihtiyacı olduğu zaman sırtını dönenler. Onlara verdiğimiz değerin milyonda birini hak etmediler. Yine de en vazgeçilmez onlar oldular. En çok onlar sevildiler.
Bazen öyle güzel şey yaşatır ki biri sana. Bunun sonsuza dek süreceğini zannedersin. Her gece mutlaka uyumadan önce duyduğun son şey onun sesi olur. Ve o gecenin sabahına onun günaydınıyla uyanırsın.
Tek başına geldiğin dünyada sahip olduğun tek kullanımlık hayatı iki kişi yaşarsın. Çünkü senin hayatın o olur. Onunla anlamlıdır. Değerlenir. Her şey yolundayken, bir neden bile yokken, biten her şeyin ne olduğunu bile anlayamazsın. Sudan çıkmış balığa dönersin. Sen kendine gelene kadar biten bitmiş, giden çoktan gitmiştir. Sonra bir bakarsın ki kendi yarattığın dünyada yapayalnız kalmışsın. Ve anlarsın ki vedalaşmayı bile çok gören biri için harcamışsındır onca güzel zamanı.
Veda konuşması bile olmadan biten sevdalar tanıdım. En çok seni seviyorum diyenler, bitti bile demeden gidenler.
Yalnız olmakla yalnız kalmak aynı şeyler değil efendim.
Yalnız olmak kendi seçimidir insanın.
Bir sürü tadını bilmediğim duygular var içinde. Yaşamadığımı, hissetmediğimi, görmediğim şeyler acıtmaz.
Ama yalnız kalmak öyle midir? Yani yalnız değilken yapayalnız kalmak. Yani birine alışmışken,
Sevmişken,
sevginin
Mutluluğun tadına varmışken yüzüstü bırakılmak, yalnız kalmak.
İşte bu çok acıtır. Demem o ki efendim. Yalnız olmaktan değil, yalnız kalmaktan kork.
Ve seni kendine alıştırıp, sevdirip, bağlayıp yüzüstü bırakacak insanlara verme kalbini.
Seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacak birini sev. Asla vazgeçme.